Güvenlik gerekçesiyle İstanbul'daki misyonlarını kapatma kararı alan dokuz ülkeye yönelik tepkiler sürüyor. Skandal karardan Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake'i sorumlu tutan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, pis ellerini Türkiye'nin üzerinden çek diyerek elçiye çok sert tepki gösterdi. Karar Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da gündemindeydi.
Amerikan Büyükelçisi'ne buradan söylüyorum. Hangi gazetecilere yazı yazdırdığını biliyorum. Pis ellerini Türkiye'nin üzerinden çek. Çok net söylüyorum.
A B D'nin Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake'e işte bu sözlerle tepki gösterdi.
Neleri yaptırdığınızı, hangi adımları attırdığınızı, Türkiye'yi nasıl karıştırmak istediğinizi net bir şekilde biliyoruz. O pis ellerinizi, o maskeli, sırıtan yüzlerinizi Türkiye'nin üzerinden çekiniz. Bu kadar açık ve net.
Aralarında İngiltere, Almanya, Fransa ve Hollanda'nın da bulunduğu dokuz ülke Taksim'deki konsolosluk binalarını güvenlik gerekçesiyle geçici olarak kapatma kararı aldı. Skandal karara Türkiye'nin tepkisi sert oldu. Kapama kararı alan dokuz ülkenin büyükelçisi dışişlerine çağrıldı.
Bu açıklamaların ve bu kapatmaların maksatlı olduğunu düşünüyoruz biz. Büyükelçileri bakanlığa çağırarak tam da bunu söyledik.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Antalya'daydı. İl Göç İdaresi Müdürleri toplantısında konuşan Soylu, alınan karardan A B D'nin Ankara Büyükelçisi Jeffrey Flake'i sorumlu tuttu.
Türkiye'ye gelen her Amerikan büyükelçisi ben Türkiye'de nasıl darbe yaparım, darbe yaptırırım telaşı içerisindedir. Türkiye'ye nasıl zarar veririm, babalarıma nasıl yaranırım? Dertleri budur.
Karar Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da gündemindeydi.
Türkiye'de terör tehdidi var imajı vermek istiyorlarsa bu dostluğa da yakışmaz, sığmaz, müttefikliğe de sığmaz. Hele hele seçim öncesi Türkiye'yi böyle AK Parti iktidarını, Cumhurbaşkanlığı iktidarını bizleri zor durumda düşürmeye çalışıyorlarsa bizim halkımız da bunun arkasında ne olduğunu çok iyi biliyor. Bunun da onlara bir faydası yok. Amaçlarına hizmet etmez.
Amerika Birleşik Devletleri o kadar kendi vatandaşını düşünüyor ki konsolosluklarını kapatıyorlar da dün akşam ekrana getirdik. Kendi siyahi vatandaşını, engelli vatandaşını dört polis kurşun yağmuruna tutarak öldürüyor. İşte bunların insan sevgisi, insan haklarından anladıkları bu. Kendilerine gelince her yer cennet, öyle değil mi? Ya işte bu kadar.